Şansım gezmiş gelmiş. Asmasından da pek memnun değil. Eyvah eyvah. Leyla gitti. Bu kim şimdi? Aslı mı bu? Başka geldi. Buna da herkes aşık. Karaoğlan da içeri gelsin de ayağını temizleyeyim diyorum ama. Bakayım geliyor mu? Gel bakayım, ayak batmış batmış, pansuman yapalım. Gel. Ne yapıyor bu? Haline bak. Pislik içinde. Aman aman aman. Şans da geliyor. <laughs> Hadi gel. Aha, Aslın da geliyor. Ve Aslın, Neslin. Yok tatlım, biz daha kız almıyoruz. Genelde erkek veriyoruz artık. İç güvesi veriyoruz. Yok tatlım yok. Artık gelin eve almıyoruz değil mi Şans? Şimdi şey yapacağım. Suya kuru fasulye koydum. Sonradan aklına geldi Kerem şekerinin. Eti de çıkardım da buzluktan. Bunu daha çabuk ıslatmak için internete baktım. Bir taşım kaynatın bekletin diyor. Ben de bir taşım kaynatacağım onu. Ay sıcak soğuk fark etmiyormuş. Bir taşım kaynatıver onu diyor. Kuru fasulye isteği verdi Kerem beyefendi. Daha kulaklığı da takmadım ama çok zor geliyor bana bu iş. Ay kulaklığı diyorum, mikrofonu. Ay, ay şans. Tuvaletini dışarı yapmamış. Geldi koştura koştura. Döktüre döktüre buralara yaptı. Ah! Allah'ım ya Rabbim. Karaoğlan lütfetti de biz de şey yapıyoruz şimdi. Çok dolu. Ne oldu? Ah şans. Dur bakalım. Aç ağzını. Birazcık vitamin dur. Aha. Ayağını böyle toprak olunca kamerayı yakınlaştırabilirsin hani.
Tamam.
Dokunarak.
İki elle uğraşma.
<laughs> Şey, bak böyle şey yapıyor ayağı. Çamur oluyor. Yarayı kapatıyor. Ben açınca kanıyor. Fakat ben buna dokunmuyorum. Şöyle yapıyorum şimdi. Bu kendisi yumuşasın diye. Tamam tamam. Çok acıyor çünkü. Artık böyle yapıyorum arkadaşlar. Bununla siliyorum ama hiç şu anda fayda etmez. Tamam.
Güzel miydi? Birazcık daha vereceğim. Bekle. Çok daha iyice tıka basa da kapatmamaya çalışıyorum. Acıyor artık ya. Hava alsın istiyorum. Vallahi bugün antibiyotik de başladım ona, bakalım. O dışarı çıkınca, toprakla temas edince kapatıyor yarasını. Heh, şöyle geçsin bakalım. Onu bir taradım zaten de. Dur. Bir kere daha vereyim. Aç ağzını. <clears throat> Beğendin ama niye kaçıyorsun ki? Tamam. Taradık bunu. Ah. Tarıyorum, bir de sonra bu fırçayı çamaşır suyuyla temizliyorum. Çünkü bunda bir tüy dökülmesi var. Diğerlerine bulaşır diye. Hadi bakalım gitsen. Çok da taranacak hali yok. İstemiyor. Ayağını çekiyor musun? <laughs> İstemiyor, istemiyor. Gel. Uy, seni yerim ben, gel. Gel Şans. Şans. Gel. Gel annem gel. Heh, gel. Heh, ye. Şans gezdi geldi. Bu arada hepsi sizin desteğinizle, bütün ilaçlar, hepsi için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biraz yorgunum. <laughs> Hem bacağımdan iş yapamayınca da sinir oluyorum. İşler de ilerlemiyor o şekilde. Şimdi böyle şunu kaldırayım. Bunlar yiyor. <laughs> Canı çekiyor. <laughs> İstemiyor. İstemiyor. Anam, bunu dökecektim. Pire damlasını da dökelim. Gel anneciğim, seni unuttum. Hoppa. Ver. Şuraya. Dur anneciğim. Dur be çocuğum. Kaçma. Arkamdan da biri yiyor. Heh. İnşallah bu da iyi gelir. Heh, onu yesen. Ben elimi yıkayacağım. Teşekkürler Kerem.
Ama sen almadın.
Kerem azıcık sesini kıssana. Şansı ay kaçağı çekiyorum.
Tamam ben seninkini de alacağım.
<laughs> Törpüle sıfırla hatta. Ah, Kerem'e gidiyor.
Benden verim.
Tırnakları iyice törpüle, böyle yok et onu. Hiç acıtmasın bizi. Kime gelse.
İstemedi manikür. İstemiyor musun? Okey.
Koca göz dana. Biri içeri girmek istiyor.
Zamanda girseydi.
Hayır, dışarı çıkmak istiyor.
Zamanda çıksaydı.
Kapıyı tırtıklıyor.
Ben ne?
Bana ne diyorlar bakın. Kaçak git aç oğul kızım.
Evet, biliyorsun.
Sen neredesin herhalde?
Dışarı çıkmak isteyen mi var? Kapının önüne bak bakayım.
Ayağa kalkmak istemiyorum istesem.
Hayır, kafanı uzatınca görünüyor.
<laughs>
Gördün mü?
Bakayım.
Ya kaçak bakacaksan bak bari söyle.
Ha, orada kimse yok. Dışarıdan gelmek istiyor. Ay.
Güzel.
Kaçak aşağıda Melle var. Kavga edeceksiniz. Benim üstümdeyken kavga etmeyin ya.
Prenses Nisa'mızla merhaba diyelim. Masamızı kurduk. Annem kargo göndermişti. Bir yandan onlar da eşildi eşildi. Çünkü acilen yaprakları ve <laughs> şeyleri deli. Saçım kötü diye saklanıyor. Yaprakları ve tereyağını buzluğa atıverdim hemen.
Ne yapayım?
Yufkamız maalesef birazcık dağılmış. <laughs> Perişan olmuş. Şimdi kolileri sonra yerleştireceğim. Ne yaptım diye sorarsanız kuru fasulye yaptım. Şöyle bakalım pişti mi, ne yaptı? Oh, çok güzel pişmiş. Pilavımız klasik. Bunlar da çıldırıyorlar şu anda. Turşuyu suya koydum birazcık. Şşt! Onları at, seni çekmiyorum, at onları. Şans dışındakini.
Nereye atayım?
Dışarı dışarı. Yemek yerken huzur versinler. Bu da benim kuruttuğum elmalarla dutlar. Onlardan biraz indirdim. Dutlar kara oldu ama bilemiyorum neden. Ondan sonra şöyle de dolapta dereotlu poğaçam vardı. Onu çıkarttım. O da ısınsın. Onu da halledeceğim. Annem bir de halam halı değiştirmiş. 6 metrekare kahverengi bir halı var. Onu nereye sereceğiz? Onu oturma odasına efendim. Şunu açamadı şey var. Şöyle yapıyoruz. Açılıyor efendim. Ondan sonra İftarımıza çok az kaldı. Size kısaca paylaşmak istedim. Yoğun geçti çünkü bunlar falan gelince. Annem bana kahveden tut kreme kadar ne kaptırabildiyse koymuş. Tabii buraya fazlalıklarımızı da gönderiyoruz biz. Köydeki gerekli yerlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Onlar fazlalıklarını gönderiyor. Bana yarayan bana, bana yaramayan kime yarıyorsa paylaşıyoruz. Şehirde çok fazla şey tüketim oluyor biliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Nisa'cığım birazcık hasta bugün. <coughs> Yapıyor. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Tekrar görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs> Biz çok gülüyoruz. Şans şu anda çok eğleniyor. Çünkü baktı kapı açık değil. Ay dedi kapınıza. <laughs> Diyor ki Şevval'le bu biraz küçük geliyor. Şansın bir yerini kapatmıyor diyor. Ha. Kim ne yapıyor ya? Şans mı yapıyor bunu? Duymuyorum da. He, kedinin kulağını kemirmek lazım. Ben de seninkini ısıracağım şans. Buraya ne yapıyorsun? Çek şu kuyruklarını. Bir hoplasın da görün. Ha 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 ha. Biz iftarımızı yaptık. Dondurmamızı yedik. Kıyafetlerimizi paylaştık. Gelenlerimizi ölçtük, biçtik. Ay.
Kirdim, kirdim.
Ramazan kolimiz bile gelmiş. Dop dolu. Allah kabul etsin. Ne geldi diye sorarsanız. Yan komşum Kamil ablanın damadı Ünye'ye mal satmış. Onu götürdü teslim etmeye giderken annem de elindekileri gönderdi bana. Evet, şans gitti. Onlar şimdi ulaştı elimize. Onlara baktık. Onları paylaştık efendim. Ramazan'ın ikinci günü de bu şekilde bitti. Biz şimdi oturacağız. Nisa, Kerem Yiğit, Şevval, Şans, tepemde Mahmure. Oturuyoruz. Ben biraz devrildim. Malum ayağım iyileşsin istiyorum ama biraz zaman alır. Ondan sonra Nisa'nın annesi gelir Nisa'yı almaya. Biraz onunla otururuz. Mellecilik yaparız. Biz de böyle.
Umarım sizin de iyidir gününüz. İftarınız iyi geçmiştir. Muhtemelen sizler iftarcılık yapıyorsunuzdur. Hafta sonu bir de kesinlikle herkes birbirine iftara gidiyordur. Burada öyle bir şey yok. Biz kendi aramızda bayağı kalabalıktık zaten. Şans bir zıplayacak şimdi Kerem'in üstüne. Yok, dengesizce zıplayacak. Ah, camı düşürecek. Neyse. Bizden bu kadar. Yarın sağlıkla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.